Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yıldız genç olan forvetten sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Trendyol Süper Lig'de 2024-25 sezonunu şampiyon tamamlayarak 25. kez mutlu sona ulaşan Galatasaray, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım hakkı elde etmesinin ardından transfer çalışmalarına hız vermiş durumda. Sarı Kırmızılı ekip Avrupa'da başarı hedefi doğrultusunda güçlü ve alternatifli bir kadro kurmayı planlıyor. Transfer gündeminin en önemli başlıklarından biri forvet hattı oluşturuyor. Yıldız golcü Victor Osimhen'in geleceği konusundaki belirsizlik sebebiyle Galatasaray bu bölge için farklı opsiyonları masaya yatırmaya başladı. Fransız basınından Jeunesse Fotox'un haberine göre Galatasaray'a sürpriz bir isim önerildi. Eintracht Frankfurt forması giyen 22 yaşındaki Fransız forvetin sezon boyunca yaşadığı sakatlık problemleri sebebiyle yeterince süre alamadı. Buna rağmen potansiyeliyle dikkat çektiği ifade ediliyor. Haberde Wahi'nin menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildiği ve yönetimin bu öneriyi ciddiyetle değerlendirmeye aldığı belirtiliyor. Galatasaray cephesi Victor Osimhen transferinin gerçekleşmemesi durumunda Elye Wahi'yi güçlü bir alternatif olarak değerlendiriyor. Kulüp yetkilileri genç oyuncunun hızı ve atletizmi sebebiyle Mauro Icardi ile uyumlu bir ikili oluşturabileceğine inanıyor. Bu sezonun başında 27 milyon avro bedelle Lens'tan Marsilya'ya transfer olan Wahi beklentilerin uzağında kalmış ve devre arasında 26 milyon avro bonservisle Eintracht Frankfurt'un yolunu tutmuştu. Ancak burada da sakatlık engeline takılan Wahi, Alman ekibinde toplamda 8 maçta forma giydi ve gol katkısı sağlayamadı. Wahi bu sezon Marsilya ve Frankfurt formalarıyla toplamda çıktığı 25 resmi maçta 3 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. Oyuncuların değerlerini belirleyen Transfermarkt ise Elye Wahi'nin şu anda güncel piyasa değerini 25 milyon avroda tutuyor. 2 Ocak 2003 tarihinde Fransa'nın Courcouronnes kentinde dünyaya gelen Elye Wahi profesyonel futbol altyapısına Caen altyapısında başladı. Onun ardından Montreal, Montpellier, Lens, Marsilya ve şimdi de Frankfurt forması giymekte. Toplamda arkadaşlar bu takımlardan 3 tanesi yani Lens, Marsilya ve Frankfurt Oyuncunun bonservisine toplamda 83 milyon avro para yatırmış durumda ki oyuncunun da arkadaşlar büyük bir potansiyeli olduğu için bu 3 takım da oyuncudan bir patlama beklediği için çok fazla paralar harcadı ama hiçbirinde arkadaşlar istenilen patlamayı bir türlü veremediği için başka bir takıma gitmesi gündemde. Oyuncunun sözleşmesi ise 30 Haziran 2030 tarihine kadar devam ediyor. Galatasaray arkadaşlar eğer ki Osimhen'den istediği cevabı alamazsa, Osimhen takımdan ayrılırsa eğer Elye Wahi için girişimlerini hızlandıracak. Bu sezon zaten videonun başlarında söylediğim gibi 25 karşılaşmada 3 gol 1 asist bulunuyor ve toplamda 809 dakikada süre almış. Bu sürede arkadaşlar çok az bir süre. Oyuncu zaten sakatlandığı için fazla süreler almakta zorluk çekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Elye Wahi hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.